Şılıp, aha şılıp, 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 aha şılıp, aha şılıp, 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 aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, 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 aha şılıp, aha şılıp, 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 Broxoti.
Merhaba arkadaşlar. Bugün videoya bir böyle bir giriş yapayım dedim. Bilerekten yaptım bu arada. Ben ses kısıyorum çünkü. Bak videoları izliyorum. Bakıyorum ses anlaşılmıyor. Ve illa şunu mu yapacağım şöyle. Bak hani o gün hani on tane star diye sana efsane efsane veriyordu ya. Gittim. Gittim oradan Leon'u çıkardım, Allah çarpsın. <laughs> Ben de bilmiyorum nasıl çıkardığımı. Birkaç gündür video gelmiyordu. Hastaydım ya. Kendimi böyle halsiz hissediyordum. Bak bugün yapacağımız iki şey var. Ölmüş bir karakter çıkardım ya. Ökner kötü. Uf. Cornelius falan da çıkardım. Mükemmel. Şu abim. Naklar. Emir. Kaldı. Bak. Hem bugün kaç bin üç yüz kupa olan olup hem de bak aşamalıda ben kaça kadar gelmişim? on beş. yirmi yap. Buradaki efsanevi açacağım. Kaç tane efsanevi açtım ben? Sadece bir tane. Ya bak. Bir dakika ya. Ben ne yapayım da? Al sessiz yapayım. Şu yazı gitmezse ben video yapamam. Her dakika falan. Ah. Şimdi bak da o yüzden savaşta başlıyorum. bin üç yüz kupa olup ve beş yüz kırk alıp sonra aşamalıya geçeceğiz. Ya ya çıkma çıkma. Ne yapabilirim çıkmaman için? Geçmiyor geçmiyor. Gel.
Daniel. Ben vallahi arkadaşlar aşamalı oynuyorum. Full burada böyle Allah çarpsın üç el falan oynadım. bin üç yüz kupaya kasmak için. Ben full burada böyle bekliyorum. Adamları böyle sıkıyorum. Aşamalı ama öyle değilim. Aşamalı gerçek adam geldiği için. Ah, bitti direkt. Bu kadar basit vallahi. Minecraft videosu yarın gelecek. Bugün kaç Haziran? on yedi Haziran, on sekiz Haziran'da Minecraft videosu gelecek. Aha şuna. Sen mi atacaksın? Tu attım. Vallahi o gol bendeydi. Ne oluyor? At. Şöyle kaldır. İki dakika geliyorum. Hadi başlasın. Geldim. Bir parça simit yiyeyim mi? Bırak o değil. Şu. Bak dalga geçiyorlar ya. Bak bunu bana yapsalar var ya. Sövmüştüm. Bırak o değil. Şuna. Bence olmuşumdur artık. bin üç yüz kupa. Ya daha da yirmi dokuz abonemiz var ya. Bir elli abone olsak var ya, ben öyle bir ta- takipçi toplarım ki. Ama olmuyor, olmuyor.
Bir olamadık gitti ya. La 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 la. Bırak o değil. La la la. Yapan oyuncu. O şarkıyı yapan adamların eline sağlık. Dilini nasıl bir dakika falan boyunca herhalde, yok bir dakika değil, abartma, elli saniye falandır rahat. elli saniye değildir, otuz. Bak net otuzdur. Ananı gerçek oyuncu. Her geliyor yavaş yavaş. Krokodil. Krokodil. Şalalalala. Sana otuz kupa tarzı bir şey kaldı. Aha şlap şlap. Var o şarkı çok eskiden kalma bir şarkı. iki bin yirmi üç. Evet evet o zaman da fazla video atmıyordum. O zamanlar yüz elli abonem falan vardı. Yok, videoda değilmişim. Videodaymışım. Krokodil. Bak. Hop. Ha. Krokodil. La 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 la. Babıttı. Şimdi aşamalıya geçiyoruz. O kadar elmasım yok. altı yüz, altı yüz olmasını durum. Direkt beş yüz olur. iki yüz. iki bin kupaya kasarım.
Sebep para. Para para. Parayı bakalım nereden bulacağız? Benim para ötesi veriyor. Çok az. Çok az değil mi arkadaşlar ya? Çok az. Şimdi kumbaraya kasmayacağım ya. Zaten iyi oyuncuların olduğu şey diyeyim. Ben nasıl bir Chester'cıyım. Ay. Düzgün oynayın vallahi kellerinizi alırım. Yani yendiğimiz için ananı sıcak bölge. Zor olacak. Tamam bu o ananı bak, bak skora bakar mısınız? Skor. Ne? Skora bakın. Allah'ım inşallah bunlar full bir şey olur da bir ekran görüntüsü alırım. Hem giremezler. Oha! Skora bak Allah'ım. Ekran görüntüsü alacağım. Böyle kalırlarsa. Oha ya, skora bak. Ananı. Kayıt sessizde mi? Oha. Güzel orta hemen bir tane ekran görün. Ananı ya, alamadım. Alamadım, alamadım, alamadım. Lan ne sarı kartı ne? Bıktım ya, full sarı kartım var. E düzgün oynuyorum, daha ne yapayım ya? Ben bir tane daha sarı kart görürsem var ya. İşim bitti bitti. Bu efsanevi de açacağım. Çünkü bir saat falan sürer. Efsanevi yaklaştığımda açarım ben valla. Görüşürüz. Bak ben burada oynayacağım, siz hemen ben paylaştığımda bir saniyede geçeceksiniz oraya. Siz şimdi o saniye geçeceksiniz. Ben de burada yapmaya çalışıyorum yine. Bay bay.
Arkadaşlar ben bu videoda yapamam. Hadi bay bay. Çok zor. on dakikadır oynuyorum. on dakikada sadece bir tane atlayabildim. on yedi oldum. Çok zor. Hadi bay bay.